Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği kısa adıyla OİB tarafından düzenlenen 2022 yılı İhracatın Şampiyonları Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Sırada gecenin açılış konuşması var. Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Baran Çelik'i açılış konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Sizleri şahsım ve Uludağ Otomotiv Endüstrisi İhracatçılar Birliği adına saygıyla selamlıyorum. İhracatın Şampiyonları ödül törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Bronz ihracatçı ödülleriyle ödül törenimize başlıyoruz efendim. Gümüş ihracatçı ödüllerine geçeceğiz. Devam edelim o zaman altın ihracatçı ödüllerini takdim etmeye. Platin ihracatçı ödüllerine geçiyoruz. Sırada ihracatta çok önemli rol üstlenen ihracat şampiyonu ödülümüz olacak. Ödülü takdim etmek üzere Tim Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Gültepe'yi sahneye davet edeceğim alkışlarınız eşliğinde. Sayın Gültepe, buyurun. İhracat şampiyonu ödülü. Ford Otomotiv Sanayi ve Anonim Şirketi büyük alkışlar eşliğinde İhracat Şampiyonu ödülünün bu seneki sahibi oluyor.